Evet, selam herkese, yeni bir FC25 videosuyla karşınızdayım. Artık çıkış haftasına gelmiş bulunuyoruz. Ultimate sürümü alanlar için bu cuma çıkacak oyun, çarşambada WebApp'in yayınlanması bekleniyor. Yani geldik artık o haftaya ve şimdi Sofifa'dan bakıyoruz genellikle bu veri tabanında, bu güncellemeler, kadro güncellemelerine ama şimdi Career Mode Tracker adlı sitede de bu FC25'in ilk kadro hali yer alıyor. Ona bakacağız. Sofifa'da henüz olmadığı için bakmayacağız. Aslında güvenilirliği tartışılırdı benim için. O yüzden bu videoyu çekip çekmeme arasında kararsızdım ama EA'in kendi hesabında paylaştığı bir tweette gizli cevherler, oyunu bulabileceğiz gizli cevherler adlı tweette Mustafa Hekimoğlu da yer alıyordu ve potansiyeli aynı bu sitede yer aldığı gibi 86 idi. O yüzden büyük ihtimalle doğru. Bakmakta bir sakınca görmedim. Şimdi ilk önce Süper Lig'deki 21 yaş aldı potansiyel en yüksek isimlere bakacağız. Sonra Türk isimlere bakacağız ve sonra da Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor diye gideceğiz. Semih Kılıçsoy en potansiyelli oyuncu Süper Lig'deki, 88 potansiyeli var. Gerçekten bayağı da yükseltmişler. 84'tü. FC 24'te güzel duruyor. Kariyer modu için Mustafa Hekimoğlu da yine 17 yaşında ve 86 potansiyeli var. O da gayet iyi duruyor. Enes Örücü Bodrumspor'dan orta saha, 85 potansiyeli var onun. Bu arada oyun çıktıktan hemen sonra bir güncelleme daha gelecek. Kadro güncellemesi. O gelecek kadro güncellemesinde bu potansiyeller, reytingler değişebilir. Çok büyük bir fark olmayacaktır ama değişebilir. Yani o Semih'in 88 potansiyeli düşebilir. Öyle bir ihtimal de var. Efe Akman 83 potansiyelde, Yelert 83 potansiyelde, Başakşehir'den Calo 82 potansiyelde, Eyüp Aydın 82, Gökdeniz Gürbüz yeni eklenen isimlerden Galatasaray'da 81 potansiyeli var. Cihan Çanak 81 potansiyelde, mesela Ravil transfer oldu Arap ülkesine, o yüzden oyuna kaldırılacak. 80 potansiyeli var yine Ali Turap da Ümraniyespor'a kiralandığı için kaldırılacak oyundan, onda 80 potansiyeli varmış. Omar Fayed, o da Belçika'ya kiralandı. 79 potansiyeli var ama oyunda kalmaya devam edecek. Ege Yıldırım 79, Deniz Dilmen 79 potansiyelde. Burada artık yavaş yavaş düşmeye başlıyor potansiyeller. Şimdi Türk isimlere de bakalım. Arda Güler 90 potansiyeliyle dikkat çekiyor. Yine kariyer modunda alınabilecek, geliştirilecek, en çok tercih edilecek isimlerden bence. 78'de reytingi var ve daha 19 yaşında.
4-3'te beceri hareketi ve zayıf ayağı var. Yine Semih Kılıçsoy, Mustafa Hekimoğlu, Can Uzun 86 potansiyeli var. Kenan Yıldız 85 potansiyeliyle geliyor. Ahmet Can Kaplan 83 potansiyeli var. Emin Bayram 81 potansiyel, Serdar Saatçi 80 potansiyel. Mesela Trabzonspor'a henüz transferi olmadığı için kadro güncellemesinde o Süper Lig'deki isimler arasında yoktu. Emirhan İlkan 79, Emre Tezgel Türk olarak yer alıyor ama değişebilir çünkü en son İngiltere U21 takım için oynamıştı. 78 potansiyeli var onun. Yunus Emre Konak o da 78 potansiyelde. Başar Önal 78, Ömer Faruk Beyaz mesela o da Süper Lig'e transfer oldu. 78 potansiyeli var. Efe Sarıkaya 78 potansiyel ve böyle gidiyor yine isimler. Şimdi dört büyüklere bakalım. Rafa 83. Bu reytingleri zaten biliyorduk. Potansiyeli olan isimlere de bakalım. Al Musrat'ın 81 potansiyeli varmış. Dediğim gibi yine son transferler yok. Ama oyun başına çıkacak kadro güncellemesiyle eklenecek. Gedson Fernandes 82 potansiyeli var. Muçi 83 potansiyel. Ersin Destan o da 78 potansiyeli var. Semih Kılıçsoy'dan zaten bolca bahsettik. Ve aşağıdan indiğimizde genç oyuncular Serkan Emre Can Terzi'nin 76 potansiyeli var. Yakup Arda Kılıç 73. Mesela Emre Can Bulut da sanırım kiralık gitti. Demir Ege de gitmiş olabilir. Bir daha gitmişti çünkü. Bu yani kadro Ağustos ayının kadrosu diyebiliriz. Merak ettiğiniz isimler varsa yine sitenin linkini bırakırım. Bakabilirsiniz. Veya yorumlara yazıp ben de görürsem hemen geri dönüş yaparım. En-Nesyri 84 potansiyeli var. Mesela Ferdi Kadıoğlu hala da Fenerbahçe'de gözüküyor. 86 potansiyeli var onun da. Szymański'nin 84. Livakovic'in 82. Becao 80 potansiyel. 28 yaşına rağmen hala da potansiyeli var. Çağlar 79 o da. İsmail Yüksek 82 potansiyeli var. İyi duruyor yine 77 üretik 82 potansiyel ve 25 yaşında. Oosterwolde 84 potansiyeliyle dikkat çekiyor. Oğuz Aydın 78 potansiyeli var. Yine Mert Müldür'ün de 78. Bartu Elmaz'ın 76 potansiyeli var. Bora Aydınlık 76 potansiyel ve Emir Ortakaya o da kiralık olarak gitmişti. 71 potansiyeli varmış onun da. Ve şimdi Galatasaray'a geçelim. Mesela işte Osimhen falan yok. Zaha hala da Galatasaray'da gözüküyor. Barış Alper Yılmaz Kesinlikle Semih Kılıçsoy'la birlikte en çok dikkat çeken isim. Ratingi FC 24'te 74'tü. Potansiyeli de 80'di. İki taraftan da 6 artı 6 almış. Barış Alper Yılmaz çok iyi duruyor. Nelson 81 potansiyelde. Zaniolo 81 potansiyeli varmış. Kiralık olarak gözüküyor. Kerem Aktürkoğlu gitti Benfica'ya ama onda 80 potansiyeli varmış. Gabriel Sara 81 potansiyelde. Yelert'ten bahsetmiştik. Ve Yusuf Demir 75 potansiyeli var. Eyüp Aydın'dan bahsettik. Sıraçan Nas mesela varmış oyunda ama kaldırılacak. Metehan'ın 70 potansiyeli var. Ali Yeşilyurt 75, Baran'ın da 74 varmış ama Baran da kaldırılacak oyundan. Bu kaldırılacak genç oyuncuların yerine yeni isimler de eklenebilir genç olarak. Trabzonspor'a geldik. Uğurcan Çakır 79 potansiyeli var. Aşağıdan indiğimde Pedro Malheiro 80 potansiyeliyle bir dikkat çekiyor. Onun dışında çok fazla öyle potansiyel yüksek isim yok. Eren Elmalı 76 potansiyeli var. Enis Destan 78. Cihan'ı zaten görmüştük 81 potansiyeli. Onun dışında çok bir isim yok. Evet, isimler böyleydi. Son olarak şöyle genel olarak genç ve potansiyel yüksek isimlere de bakıp videoyu bitirelim. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi linki açıklama kısmına koyarım. Siz de istediğiniz isimlere bakabilirsiniz veya üşeniyorum diyorsanız yorumları yazıp ben de müsait olduğumda görüp size geri dönüş yaparım. Bellingham, Yamal, Vinicius en yüksek potansiyel isimler. Haaland, Musiala 93 onu takip ediyor. Wirtz'in 92 potansiyeli var. Rodrigo, Endrick 91 potansiyeli var. Burada kadın oyuncular da girmiş araya. Şunu erkek yapıp bir 90'a kadar bakalım kimler var. Pedri, Camavinga, Zaire Emery, Arda ve Gavi'nin de 90 potansiyeli var. Evet, video seyrettiğiniz için teşekkürler. Sonraki FC 25 videolarında görüşmek üzere. Bye bye.